Koç ve yükselen koç burçları merhaba arkadaşlar. Bu hafta, şimdi hafta başında gündemimiz kendinizsiniz. Kendinizle alakalı kararlar vereceksiniz. Belki bir yeni eğitime başlayabilirsiniz. Belki bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Belki de hani ne zamandır yapmak istediğiniz bir estetik operasyonu vardır da bu hafta yapmaya karar vermişsinizdir. Çünkü Venüs de Aslan Burcu'na geçtiği için artık hani bu konularda da biraz daha cesur davranabileceğiz. Hafta devamında ise maddi konular gündeme gelecek. Yani biraz aslında yatırım yapmak istiyorsunuz. Çünkü Ay Boğa burcunda olacak. Yatırımlarınızı kontrol edebilirsiniz, kazançlarınızı kontrol edebilirsiniz. Ya da güvenli olduğunuz alanlarla alakalı belki bir iş değiştirmek istiyorsunuz da adım atamıyorsunuzdur gibi. Haftanın devamında ve hafta sonu ise Ay İkizler Burcu'na geçiyor. Daha konuşkanız, daha sosyaliz. Özellikle kuzenlerimiz, yakın akrabalarımız ya da kardeşlerimizle daha görüşür olacağız ve daha onlarla hani belki kısa seyahatler planlayacağız. Belki de bir eğitime başlamak istiyoruz. Bir eğitime başlayacağız gibi gibi koşturmalı bir hafta sizi bekliyor olacak.